Ha YouTube.
Kaldır kolları oynayalım.
Park Ji-sung verdi pasını.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü.
Curtis Jones.
Ben de bu aralar taramalı.
Bir daha verdi. Henry'e attı ama offside. Aa değilmiş ya.
Tamam kardeşim.
Bra bra aha.
Could be dangerous.
Could be dangerous ya. Could be dangerous ya.
Pure individual brilliance.
Neyse.
It's a one in a thousand goal.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü.
Hop iki.
Çocuksu havalar karaladı süsü.
Gider ki derken.
Ben de bu aralar taramalı. Keselerim bozmadım aralarını. Göze
And that's two for him today.
<laughs>
Superb performance.
Yok artık ya.
They can't contain him.
Dalga geçmek ya bu. Bu dalga geçmek ya.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Ee, rahatsız olanlar olmuş.
Vasatın üstü.
We're back underway and two one now.
Artık küfür etmiyoruz.
Tamam kardeşim.
Ne yaptı lan o?
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar taramalı. Keselerim bozmadım aralarını.
Ulan bu lavuk çorba olup duruyor.
Gözetmedim almadım paralarını. Kendini bozmadan kalamadım.
Dembele!
And he won the ball to stop the goal.
Aa, orospu. Hadi bakalım.
So the Terriers in front as the second half gets underway.
Let's go.
Plenty of football to be played in this game yet.
Aynen. Kore sende. Tekrar. Aa. Gördüm seni Henry.
And the ball comes in.
Curtis.
Oh, so close. We're nearly talking about a wonder goal.
Az kaldı az.
He's been wonderful to watch.
Hadi Rüdiger.
Put into the middle. Only half the job done there.
Aa.
Oh, top quality goalkeeping to deny what looked a likely goal.
Curtis. Dünyanın oyunu.
Played into the box. There still could be something happening here. Dembele. Decent looking cross maybe.
Curtis yap artık.
Terrific point keeping to keep that out. We'll have a go here.
Allah Allah.
In it goes.
Lavuğun attığı gole bak.
Level once again. Thierry Henry. Terriers moving the ball forward. What can they do from here?
Amına kodumunun çocuğu seni. Golü izleyeceksin ha.
There's a chance for them to go now.
Üf. Üf. Bak orospu çocuğu yatırdı, kırmızı kart gördü salak.
That's a challenge. That has to be his last of the match.
Henry. Hadi oğlum Henry.
Kapat lan hadi ya yeter.
In right.
Kapat.
And that took a deflection. Corner now.
Aslında sekiz yapabilirdim orada. Niye öyle bir şey yapıyorum ki?
They decide against putting it in.
Aa, yine.
Will ease any defensive worry.
De Bruyne.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü.
Buna kodumun çocuğu. Ben sana onu atacağım dedim. Dedim. Bir olmadı, iki olmadı, üç olmadı, dördüncü de oldu. Gole bak, gole gole.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar taramalı. Keselerim bozmadım aralarını.
<laughs> Penaltıya bak amına koyayım ya, ben gidiyordum orada ya. Ben gidiyordum orada ya. Elleme işte, skills yapalım ya. Her zaman aynı yere. Her zaman aynı yere. Hiç şaşmaz. Hiç şaşmaz.
And in.
<laughs> Salak orospu çocuğu.
Can breathe nicely played.
Şak.
The job not done yet. And the threat has gone with the keeper in control.
Ah be. Ya bu maç yedi bile olurdu da. Zaman mı geçiriyorsun? Hadi geçir bakalım zaman.
And that's it.
Aptal piç kurusu.
All over here. And it's not a result.
Hay.
Kapat lan hadi ya, yeter.
Sen biliyorsun gerisini.
Kapat.